İnsan ve çevre. Gerçekten ikisi birbirini tamamlayan unsurlar. Çevresiz insan, insansız çevrenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. Çevre insan ve tabiat varlıklarının birbirlerine etkileşim içinde bulunduğu bir sistem. Hızlı nüfus artışı ve sanayileşme çevrenin kirlenmesini gün geçtikçe artırmakta. Bu sebeple çevre ve çevre meseleleri hızla değişen dünyanın ana gündem başlıklarından birini oluşturmaktadır. Çevrenin korunması, geliştirilmesi ve iyileştirilmesi konularında gösterilen çabaların gayesi, insanların daha sağlıklı ve güvenli bir çerçevede yaşamalarını sağlamasıdır. Çevre bir kurum ya da kuruluşun değil, bütün insanlığın sorumlu olduğu yaşam alanıdır. Gelecek nesillere iyi bir çevre bırakmak için kirlenmenin önlenmesi, tabiatın korunarak tahribatın engellenmesi, yeşil alanların korunması ve artırılması, kamuoyunun bilinçlendirilmesiyle önem arz etmektedir. Biz de Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak çevreyi, havası, suyu ve toprağıyla bir bütün olarak ele alıyor ve çalışmalarımızı bu bütünlük içinde uyumlu olarak yürütüyoruz. Maksadımız daha yeşil, daha güzel, daha temiz yaşanan bir Şanlıurfa ve çevresini gerçekleştirmektir. Küçük şeyler dünyayı yeniler. Sözden hareketle çevre için yapacağımız faaliyetler gelecek nesillerin daha güzel bir ortamda yaşayacağı bir dünya inşa etmektir. 5 Haziran Dünya Çevre Günü kutlu olsun.
Hey, siz hala işe yarayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir geri dönüşüm tesisine gitmek ve sizin için özel torba yapıldı.
Hadi bakalım gidiyoruz. İşte geldik tesise. Haydi herkes işleme.
Resimlere çerçeve oldu.
Yaşasın, boru oldu. Kavanoz oldu, ne güzel. Kutu oldu, kolye oldu.
5 Haziran Dünya Çevre Günü ve Haftası. Her zaman aslında bugün de harika yine bir şöyle ortada bir dursun bakalım. CD'ler motif olarak kullanılmış bir poş geldi, selamını verdi. İşte yine güzel bir motifle güzelimiz biraz da selamını veriyor. Akınlar da geldi. <laughs> Harika. Bir hanım kızımız yine gelmiş. Selamını veriyor. İşte güzel bir şekilde evet kostümünü gösteriyor. Gel şöyle, şöyle, şöyle. Yine bu çocuklarımız sizlere sergiliyor. Alkışlarınızla tabii ki. Hatırlatalım.